Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizler için çok güzel, çok da şık bir örgü modeli hazırladım. Yapılışını gösterip anlatmaya çalışacağım inşallah. Öncesinde ipimi göstereyim. Orta kalınlıkta şöyle yünüm de bu şekilde. Şişlerim de üç buçuk numara. Evet, şimdi modelimize geçelim. Ben burada örnek gösterebileceğim kadar ilmeğimi attım. Ufak da bir lastik hazırladım. Modelimiz beş ve katlarından oluşuyor. Artı iki ilmek atıyoruz. Evet, şimdi modelin ön yüzündeyim. Ee, başlangıç ipim solda olduğu zaman bu tarafı ön yüz olarak e, başlıyorum arkadaşlar. Evet, şimdi baştaki ilmeğimi örmeden aldım ve sıradaki ilmeklerimin hepsini düz olarak örüyorum. İpi kendime doğru aldım. Kenar ilmeğimi de ters ördüm. Sıramı tamamladım. Şimdi modelin arka yüzündeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. İpi kendime doğru aldım. Sıradaki ilmeğe ters battım. Bu şekilde ters battım. Şişimin başına iki kez dolayıp ördüm. Sıradaki ilmeğe battım. Şişimin başına iki kez dolayıp ters olarak ördüm. Sıradaki ilmeğe battım. Şişimin başına iki kez dolayıp ters ördüm. Aynı şekilde devam ediyorum. Bütün ilmeklerimi şişin başına iki kez dolayıp ters örüyorum. Hiç atlamadan. Evet, kenar ilmeğimi bir kez dolayarak normal ters örüyorum. Evet, sıramı tamamladım. Şimdi modelin üçüncü sırasında ve ön yüzündeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Sıradaki beş ilmeği açarak sağ şişimi alıyorum.
Daha sonra sol şişime takıyorum ve gördüğünüz gibi içeriden battım. Düz olarak bir ilmek çıkarttım. İlmeğimi de hafif uzatıyorum. Daha sonra şişimin başına doladım. İlmek sayım iki. Yine beşli ilmeğe battım. üç. Şişimin başına doladım. dört. İlmeklere battım. beş. Yani burada beş ilmekten yine beş ilmek çıkarmış oldum. Devam ediyorum. Yine sıradaki bir, iki, üç, dört, beş. beş ilmeği açarak sağ şişimi aldım. Daha sonra sol şişime taktım. Böyle hani tamamen çıkarsanız da olur. Böyle çıkarmadan da örebilirsiniz arkadaşlar. İçeriden batarak bir ilmek çıkardım. Şişimin başına doladım. Aynı ilmeklere batıp üçüncü ilmeğimi çıkarttım. Şişimin başına doladım. Beşinci ilmeğimi çıkarttım. Evet, şimdi yine sıradaki beş ilmeği açarak sağ şişime aldım. Daha sonra sol şişime takıyorum. İlmeklere içeriden düz olarak batıp bir ilmek çıkarıyorum. İlmeğimi hafif uzatıyorum. Şişimin başına doluyorum. İlmek sayım iki. İlmeklere batıyorum üç. Şişime doladım dört. İlmeklere battım beş. Yine beş ilmekten beş ilmek çıkarmış oldum. bir, iki, üç, dört, beş. Kalan beş ilmeğimi de yine açarak sağ şişimi alıp yine beş tane ilmek çıkarıyorum. İpi kendime doğru aldım. Kenar ilmeğimi de ters örüp sıramı tamamladım. Şimdi modelin arka yüzündeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. İpi kendime doğru aldım. Sıradaki ilmeklerin hepsini ters olarak örüyorum. Çok kolay bir model arkadaşlar. Çok da şık görünüyor.
Evet, kenar ilmeğimi de yine ters örüp sıramı tamamlıyorum. Evet, şimdi arkadaşlar modeli bir kez gösterip anlatmış oldum. Şimdi modeli ikinci kez gösterip anlatıyorum. İlk olarak burada lastiğin üzerine nasıl başladıysam o şekilde başlıyorum. Yine baştaki ilmeğimi örmeden alıp sıradaki ilmeklerin hepsini düz olarak örüyorum. Burada bakın ilmeklerimizin arası böyle açık olabiliyor arkadaşlar. Diğer tarafa geçtiğimizde buradaki ipimizi sıkı tutuyoruz. Yani bol bırakmıyoruz. Açılmasın diye bu şekilde. Evet, ipimi kendime doğru aldım. Kenar ilmeğimi de yine ters örüp sıramı tamamlıyorum. Şimdi modelin arka yüzündeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. İpi kendime doğru aldım. Yine sıradaki ilmeklerin hepsini ters olarak örüyorum. Şişimin başına iki kez dolayarak, atlamadan hepsini böyle ikişer kez dolayarak ters örüyorum. Evet, sıramı tamamladım. Şimdi modelin ön yüzündeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım ve yine beş tane ilmeğimi açarak sağ şişime aldım. Daha sonra sol şişimi takıp yine düz olarak beş ilmek çıkarıyorum. İçeriden batıyorum.
Evet, belki bazı arkadaşlar diyebilir. Hani niye bu kadar sık anlatıyorsun? Ee, bana yorumlarda yazıyorlar arkadaşlar. Görme engelli arkadaşlarımız da var. Onlar için biraz daha ayrıntılı anlatmaya çalışıyorum. Evet, yine sıradaki beş ilmeğimi açarak sağ şişimi alıyorum ve tekrar sol şişimi takıp yine düz olarak beş tane ilmek çıkarıyorum. üç şişime doladım, dört ilmeklere battım, beş. beş ilmekten beş ilmek çıkarmış oldum. İpi kendime doğru aldım. Kenar ilmeğimi de ters örüp sıramı tamamladım. Şimdi modelin arka yüzündeyim ve son sırasındayım. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım ve sıradaki ilmeklerin hepsini ters olarak örüyorum. Evet, sıramı tamamladım. Şöyle göstereyim. Evet arkadaşlar, modeli iki kez gösterip anlatmış oldum. Gördüğünüz gibi çok kolay, çok da şık bir model. Şimdi de büyük parça üzerinde göstereyim. Evet arkadaşlar, şimdi de modeli biraz daha büyük bir parça üzerinde göstereyim. Ben böyle yelek ön kısım olarak hazırladım. Böyle lastiğini de ördüm. Kenar lastiğini, kenar bandını da yaptım. Şöyle yakın göstereyim. Burada kamerada ipimin rengi biraz daha açık çıkıyor. Yani grisi bir ton daha koyu diyebilirim arkadaşlar. Arka yüzü de böyle.
Evet, ben e, lastiğine cilveli lastik olarak da geçiyor arkadaşlar. Soran arkadaşlar olursa onlar için de söylemiş olayım. E, cilveli lastik olarak da geçiyor. Fantazi lastiği olarak da geçiyor. E, bu şekilde hazırladım. Siz tabi istediğiniz lastik modelini e, örebilirsiniz, yapabilirsiniz. Tercih sizin. Evet, modelimiz bu şekilde. E, gördüğünüz gibi yine yeleklere çok yakışabilecek bir model. Hırkalara, kazaklara, süveterlere, birçok şeyde kullanabileceğiniz hem çok şık hem de çok kolay bir model. Evet, bugünkü videomun da sonuna gelmiş oldum. İnşallah anlaşılır bir şekilde anlatabilmişimdir. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın lütfen. Hepinize kolay gelsin diyorum. Hoşça kalın.